20 bini hedefleyen öğrenciler için sıfırdan alıp belli bir sınav seviyesine kadar farklı bir amaç için nedir bu konsept kitaplar? Merhabalar. Paraf Yayınları'nın konsept kitaplar serisini beraber inceleyelim. Malum Paraf Yayınları'nda farklı konseptte birçok ürün var. IQ bunlardan bir tanesi. Ama bir de konsept kitaplar serisi var. Nedir bu konsept kitaplar? Beraber inceleyelim. IQ serisi şöyle bir seri ya da piyasadaki herhangi bir seri kitapta şu özellikleri bulabilirsiniz. Yani onun tarihi neyse matematiği, Türkçesi, fiziği de aynı şekildedir. Benzer özelliklerdedir. Ama bu konsept kitaplar serisinin hepsi farklı bir amaç için, farklı bir ihtiyaç için hazırlanmış kitaplardır. Bu tarz özelliği olan kitapları biz bir grup altında, bir isim altında toparladık. Konsept kitaplar dedik bu seriye. Nedir bu konsept kitaplar? Bu konsept kitaplardan bir tanesi alıştıran matematik. Matematik malum zor bir ders. Bu zor dersi biraz kolaylaştırmak istedik. Buna bir anlamda kolay kitapta diyebiliriz. İçinde değişik alıştırmalarla öğrencilere ihtiyaca binaen bunları öğretmek için hazırlanmış, konuları temelden alan kitaplar ve bu kitaplar öğrenciyi sıfırdan alıp belli bir sınav seviyesine kadar getirmeyi hedefliyor. Alıştıran matematik aynı zamanda alıştıran geometri yine aynı özelliklerde. Bu geometri de malum bir tık zor bir ders. Bunu da kolaylaştırmak için hazırlanmış bir kitap temelden alıyor ve belli bir seviyeye kadar getiriyor. Konsept kitaplar serisinde yer alan alıştıran kitaplar kolay kitaplar. Aynı zamanda bunun tam da tersini de yaptık. Matematik, geometri, fizik gibi bazı derslerde zor sorularda yer alabiliyor. Bu amaç için yine konsept kitaplar serisinde yer alan mor matematik, mor geometri, mor fizik, mor paragraf gibi kitaplar da ürettik. Bunlar normalin bir tık üzerinde sorulardan oluşuyor. Yine bu da ilk 20 bini hedefleyen öğrenciler için hazırladığımız kitaplar. Dikkat ederseniz bu kitaplar bir seri kitap değil. Mor dediğimiz zaman tabii ki geometrisi, fiziği ve paragraf oluyor ama bir tarihi, coğrafyası şu an için düşünmüyoruz hazırlamayı. Aynı zamanda bu seride yer alan bir de işlemsiz fizik kitapları var. Malum fizik işlemi çok olan bir ders ama son yıllarda gelen sınav soruları işlemsiz sorulardan oluşuyor. Biz de bu fizik sorularını işlemsiz sorulardan oluşacak bir şekilde bu kitapları tasarladık. Daha önce bunların çekimlerinde yine tanıtımlarını yapmıştık. İşlemsiz fizik, yani içindeki sorularda herhangi bir matematiksel yetenek istemiyor. Konuyu bilmeniz ve yorumlamanızı istiyor. Yani malum bu dersi işlemsiz matematik diye bir şey olur mu? Olmaz. Ya da işlemsiz kimya olmaz. Bu fiziğe özel bir durumdur. Biz de bu kitapları hazırlarken özellikle soruların işlemsiz olmasına dikkat ettik. Konsept kitaplar serimiz bu şekilde kitaplar. Yine bu seride yer alan sistemler kitabımız var. Biyolojide sistemler konusu var ve bu sistemler konusundan çok soru geliyor ve biz de konsept kitaplar içerisinde bir tane sistemler soru bankası da koyduk. Konsept kitaplar bu şekildedir. Tüm öğrencilere faydalı olmasını umuyoruz.